Geldim geldim yetiştim. Ben de hemen arkamızdayım. Hadi hep beraber ilerliyoruz. Tamam Melisa hemen yanındayım. Durun ya ben geride kaldım. <laughs> Bu sesler ne ya? İçeride eşyalar kırılıyor. Hey, i̇çeride birisi de atıyor. Toplanın. Kim acaba? Benimki gelsin bakalım. Gıcık. Hazır olun, geliyor. Aa, cam kırıldı. Bu kimse duvarları kırıyor. Duvarları mı kırıyor? Aa, ayak sesleri. Evet. Çok kötü. Her kimseyi yakalayalım mı? Evet, yakalayalım onu. Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz. Elisa fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız? Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay. bir kırılma sesi. Neresi kırıldı? Kapıdan gelen yok. Nisa sen bir şey görüyor musun? Evet Nisa bir şey görüyor musun? Hey Nisa sana diyorum. Ee Nisa nerede? Biraz önce buradaydı. Mesut Nisan nerede? Mesut sana diyorum Nisan nerede? Aa Melisa yok. Melisa da kayboldu. Ee, bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin? Ben Hulk. Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum. Kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Hmm. o zaman Al bunlar senin hadi al Hayır onlar gerçek değil Peki o zaman Al bunlar senin Hadi arkadaşlarıma ver Peki Hey ne oluyor neredesiniz Eee Nisa nerede <laughs> Nisa nerede Nisa nerede Bilmiyorum anca seni kurtarabildim Aa buldum. Ne buldun? Araba. Aa evet araba. Melisa koş arabaya. Melisa koş. Çabuk çabuk. Aa burada yok. Burada da yok bakıcı bakalım. Melisa burada yok herhalde. İyi bak, iyi bak. Burada kimse yok. Beni takip et. Nerede bu ya? Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir? Bilmiyorum ki. Hey, arkanıza bakın. Nisa televizyonda. Buradayım buradayım. Nisa ne yapıyorsun orada? Odanın içindeki rakamları bulun. Odanın içindeki şifreler mi? Ve kumandaya girin çabuk olun. Hadi çabuk bulalım bu şifreleri. Burada yok. Burada da yok. Hiçbir yerde Aa, yok. Aa buldum. Hadi yapabilirsiniz. Üç tane daha lazım. Devam edelim ben. bekliyorum. Ha dördüncüyü buldum. İki tane kaldı. İkinciyi buldum. Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım. İbrahim söylüyorum gir. 23 49 50 86 Giriyorum bekle bir saniye. Hadi çabuk ol. Tamam girdim. Gözlerimizi çaldı. Nisa arıyor. Alo, neredesin Nisa? Abla, bilmiyorum. Alo. <laughs> Sukut Game askeri. Ya <laughs> şimdi ya. Ben biliyorum. Hey, konuşan sen misin Dora? Evet, benim. Nisa nerede? 300 metre ileride. Senin yerini sadece sevimli büyücü bilir. Ee, vay balon. Şimdi boşama kafan çalışıyor? İnsan unuttum. Sen mi buraya hapsettiler? Ay şeker hadi beraber şeker yiyelim. Karnım da bayağı acıkmıştı ya. Sen de yer misin? Sen de ya. Sevimli büyücüye ne diyeceğim acaba? İşte <laughs> bu. i Nisa kaç. Kaç Nisa. Nisa sarı el geliyor. geliyor. Sarı el koş. Kapı, kapı açık kaldı. Kapı açık kaldı Nisa. Sarı el geliyor. Ne bileyim ben kapıyı örtüm. Burayı örtüm. Oh, poşet var orada. Kapı örtülmüyor. Oh, geldi. Oh, geldi. geldi. Sarı el geldi. Ne istiyor bu Nisa? Ne yaptın? Baba, ne oldu? Şey ne geldi? Söyle baba, çabuk. Hani? Ben, e, ben evet. Sen bir hatimde, Aa. Sonra Aa, olur. evet. Atarım, sonra Aa, doğru söylüyorsun. Belki o şekilde evet. evden gönderebiliriz. Evet. Aa, konfetimiz var. Dur, doğru mu tutuyorum Nisa? Konfeti evet. nasıl tutuyorum? Ha, evet, burası önü. Evet, evet, doğru tutuyorum. Sen ne yapacaksın? Ama sen ne yapacaksın? Sen orada mı duracaksın? Orada evet. dur bari. Nisa evet. bu konfeti olur. Sen evet. ne yapacaksın? Ben sen de orada dur. Hani pasta nerede? Baba. Hani nerede? Aa pasta. Aa pastamız burada. Pastamız burada. Evet, baba. Aa doğru söylüyorsun. Misa belki pastayı görürse bizim peşimize bırakır. Ben de konfetiyi patlatırım buradan değil mi? Evet doğru söylüyorsun. Ee, geldi mi? Dur bir bakalım. Baba, ben Bak bakalım gelmiş mi? Sarel, el. Oh. Baba geldi. Oh, gelmiş. Baba da Nisa geldi geldi. Sarı el geldi. Evet. Kapının önünde. Gelmiş mi? Nisa nerede? Gelmiş mi? Evet aa, baba. aa sarı el geldi. Sarı el geldi. Ben kontrolümü alıyorum Nisa. Sen de pastanı al. Aa sarı el gider misin buradan? Burası Nisa'nın evi. Aa, hey sarı el evimizden git. Nisa'nın evi burası. Gider misin? Aa, Nisa ne yapacağız? Bir fikrin var mı? Ama konfeti patlatalım. Evet. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar konfeti patlatıyoruz. Evet. konfeti patlatacağız. Hoş geldin diyeceğiz evet. Saren. Bu eve geldiğine pişman olacaksın. Keşke bu eve gelmeseydin diyeceksin. Sen gideceksin bu evden biz gitmeyeceğiz evet. Sarı Burası Nisa'nın evi. Polis Nisa'nın evi. Değil mi Nisa? Aa Nisa senin pastan olmuş. Baba. Ne olmuş Baba el yaptı. parçalanmış. Evet. Aa, şuna bakar mısınız? Ay. Saray senin pastanı ne hale getirmiş? Ya, şuraya da yazmış bak kömür Evet. Şimdi ben sana üç dediğim zaman kapıyı açacaksın Nisa tamam mı? Bir, iki, e? üç. Aç. Çık kapıyı. Ama orada evet gördüm. Gördüm Nisa orada saray ne yapıyor biliyor musun? Tamam ya. Aa pastanın etrafında pastayı alacak bu. Aa. Nisa pastayı alacak bu. Etrafında dönüyor gibi. Evet. Aa, sanki böyle pastayı dağıtmak istiyor gibi. Baba, Burada. Konfetim. Aa evet doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Konfetiyi Benim aldım baba. elime. Nisa konfetiyi aldım. Şimdi o tarafa doğru konfetimizi göndereceğiz. Hey Sarayel pastanın yanındasın. Pasta lezzetli mi? Pastamız güzel değil mi? Aa, Nisa patlamıyor. Baba, patlamıyor. patlamıyor ki. Patlamıyor bu. Aa, konfeti patlamıyor arkadaşlar. Kaldık böyle. Aa, konfeti patlamıyor Nisa. Baba. Niye patlamıyor bu? Ee, yanlış bu karnaval yazıyor. Evet doğru tamam. Baba, ne diyor? Buradan bu tarafa doğru çevir var. diyor. Nisa çevir diyor çeviriyorum. Bu tarafa doğru çevir diyor. Buradan buraya buradan buraya. Tamam bunu bu tarafa çevir. Nisa patlamıyor. Sarı el pastayı ne yaptı? O patlamıyor ki Nisa bu ne yapacağım? Dur hadi. Bir, iki, üç. Olmuyor. Olmadı bu. Konfeti çalışmıyor. Ama çalışmıyor. Konfeti çalışmadı Nisa. Niye çalışmıyor bu? Yanlış mı verdiler? Bozuk mu? Arızalı mı? Ne bileyim kandırdılar mı bizi? Baba pastayı alıyor. Pastayı alıyor. Pastayı aldı. Nisa almam lazım pastayı. Nisa bu niye çalışmıyor? Şöyle Yapıyorum olmuyor. Olmuyor. Baba bu Tamam bu tarafa. Baba Sanayi pastayı aldı. Ne? el pastayı mı aldı? Evet. Aa Nisa tamam, pasta yok. Koş. Pasta yok Nisa. Baba koşsana ben başlayalım. Yürü yürü doğru koş, söylüyorsun yürü koş. koş. Aşağı inmeden yakalayalım. Evet. Asansörde yakalayalım.